Göbek düşmesi nedir? Belirtileri nelerdir? Göbek düşmesi nasıl düzelir? Tedavisi nasıl yapılır? Göbek kaçması, göbek kayması gibi isimlerle tanımlanan göbek düşmesi halk arasında yaygın olarak karşılaşılan bir sağlık sorunudur. Göbek düşmesinin tıbbi nedeni doğuştan gelen anatomik varyasyondur. Genelde bu varyasyonları tetikleyen bir takım faktörler vardır. Ağır kaldırmak, aşırı hareketler ve korku bu faktörlere örnektir. Halk arasında yaygın olarak karşılaşıldığı için birçok geleneksel tedavi yöntemiyle tedavi edilmeye çalışılmıştır. Bardak çekme ve vurma yöntemi, göbek masajı, hacamat ve göbeğe ip bağlamak bunlardan bazılarıdır. Göbek düşmesi toplumda sık sık karşılaşılan hastalıklardan biridir. Bu kadar yaygın bir hastalık olduğu için halk arasında farklı tabirlerle bilinir. Göbek düşmesi hastalığı kendisini bir takım belirtilerle gösterir. Genellikle göbek çevresinde ağrı ve ağırlık hissi olur. Belirtiler sadece bunlardan ibaret değildir. Göbek düşmesinin neden olduğu tam olarak bilinmiyor. İnsanlar arasında çok yaygın olan bir hastalık. Erkeklere göre kadınlarda daha sık görülüyor. Göbek düşmesini tetikleyen olayların başında ağır kaldırma, aşırı hareketler, gebelik, ani hareket ve korku geliyor. Göbek düşmesi hastalığını anlayabilmeniz için bazı belirtiler gösterir. Eğer siz de birazdan sayacağım belirtileri yaşıyorsanız göbek düşmesi yaşıyor olabilirsiniz. Göbek ve çevresinde ağrı, göbekte ağırlık hissi, halsizlik, yorgunluk ve takatsizlik hissi, yemeklerden sonra karında ve özellikle göbek kısmında şişkinlik, ara ara baş dönmesi, dikkatsizlik, belde ve sırtta ağrı, dik durmakta zorlanmak, göbeğin başka yerlerde atması durumu, ani terlemeler, baş ağrıları, uykusuzluk veya uyuyamama sorunu, odaklanma problemleri, göbekte hareketlilik hissetmek. Tedavisi. Göbek düşmesi hastalığı için hastanelerde gerekli tetkikler yapılmalıdır. Kalıcı ve kesin çözüm için cerrahi operasyonlar vardır. Detaylı karın muayenesi yapılarak hastalığa neden olan etkenler ortaya çıkartılır. Bu hastalığa neden olan patoloji bulunup ortadan kaldırılınca şikayetler artık sona erer. Göbek düşme sonucu bağırsak ve diğer organların etkilenmediği sürece bu hastalıktan kolayca kurtulmak mümkündür. Göbek deliğinde ağrı, kusma, uzun süre kabızlık, mide bulantıları, dışkıda kan görülmesi gibi durumlarda acil müdahale gerektirilebilir. Bu yüzden en yakın sağlık kuruluşuna başvurmanız tavsiye edilir. Nasıl geçer? Devlet hastaneleri ya da özel hastanelerde bu bölümden randevu alabilirsiniz. Cerrahi bölüm. Röntgen, ultrason, M R ve tomografi gibi tahliller yapılarak göbek düşmesine sebep olan etkenler araştırılır. Ayrıca genel cerrahi uzmanı göbeğin durumunu elle muayene ederek fikir sahibi olur. Daha sonra uygulanacak tedaviler belirlenir.
Göbek düşmesi nasıl düzelir diyorsanız bunlara bakınız. Ağır kaldırmaktan kaçının. Göbeğinizin üzerinde hiçbir şey koymayın. Yeterince sıvı tüketin. Ani hareketlerden kaçının. Göbek temizliğinizi ihmal etmeyin. Lif bakımından zengin yiyecekler tüketin. Sizi korkutacak olaylardan kaçının. Halk arasında karıştırılan olaylardan biri de göbek bağı düşmesi olayıdır. Göbek düşmesiyle göbek bağı düşmesi olayı aynı değildir. Bu yüzden karıştırılmamalıdır.